Hamza da gelmiş.
Hamza, niye telefonunu açmıyorsun?
Ne oluyor? Benimle konuşmak için neden bu kadar ısrar ettin?
Hamza, öfkeyle yaptığın bu şeyin sonunu düşündün mü hiç acaba? Hamza, şu an seninle konuşuyorum.
Peki.
Bu kadar alçalabileceğini düşünmemiştim. Rumi'nin seninle evlenmesine izin vermem.
Bekle. Sakın bu evliliği engellemeye kalkma. Yoksa aşkımızın kanıtlarını herkese sunarım. Önce baban görür, sonra da sevgili eşin. Sen olmadan yaşamaya alışkın değilim ben.
Merhaba Zoya.
Merhaba.
Annen yok mu?
Şu an toplantıda.
Peki. Aa, Zoya, aa, Hamza nasıl? Aklıma gelmişken bugün onu yemeğe çıkarmak istiyorum.
Hamza oldukça iyi. Ve sen de asla yengem olmayacaksın. Lütfen, şimdi biraz işim var.
Nasıl?
Şöyle ki, Hamza'nın sevdiği kızın ailesi yarın bizim eve gelecek. Öyle.
Ne?
Alişba, Alişba. Ona ne oldu? Hamza'ya kız istemediğimizi söylemedin umarım.
Of Allah'ım. Bunu anlatmana ne gerek vardı? Kendim söyleyecektim zaten.
Anne. Boş yere kendini üzme. Bugün olmasa yarın mutlaka öğrenirdi. Hem zaten Hamza onunla asla evlenmezdi. Ona boş yere ümit verdin. Ne? Anne lütfen. Üzülme, bir şey yok.
Sus artık.
Anne, sana başka yemek söyleyeyim mi?
Hayır.
Tatlı?
Git.
Peki. Tamam. Oldu.
Sakın bu evliliği engellemeye kalkma. Yoksa aşkımızın kanıtlarını herkese sunarım. Bir zamanlar ümitsizce aramanı beklerdim. <laughs> Ama durum değişti. Şimdi sen ara.
Hamza. Hamza lütfen sakince beni dinle lütfen.
Dur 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 dur. Aa, doğru ya. Yarın görüşeceğiz. Sakın unutma. Ben hazır geleceğim. Tamam. Görüşürüz.
Hamza, A- Hamza, Hamza.
Görüşürüz.
Buyur oğlum çayın.
Sağ ol anne.
Sen iç, ben bir babana bakayım.
Tamam.
Günaydın.
Ne günaydını?
Dinle enişte, çok yoruldum. Sürekli işten eve, evden işe gidip geliyorum. Artık eğleneceğim.
Bu arada yeri gelmişken önemli bir şey var. Söyleyeyim mi?
Neymiş?
Enişte, bütün bu evde akıllı görünen tek kişi sensin. Bana kalırsa bu Hamza'da bir sıkıntı var.
Nasıl yani?
Şöyle ki, beni iş yerimde gördüğünü söyledi. Peki ama orada ne işi varmış? Belki de zaten evli ve çocukludur. Ne dersin? Bu yüzden dikkatli ol. Gözün üstünde olsun. Hı?
Alo?
Neredesiniz? Neden gelmediniz?
Hamza, lütfen Hamza.
Acele edin. Bekleyemiyorum.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam, gidelim mi?
Olur.
Hadi gidin. Onları bekletmeyin.
Hamna nerede?
Yukarıdadır, şimdi gelir.
Hadi gelsin, geç kaldık. Hadi oğlum biz çıkalım.
Tamam.
Ah.
Hadi anne.
<sighs> Ne? Herkes aşağıda bekliyor, insene. Hadi. Beni dinle. Benden de selam söyle. Hadi.
Birileri daha hazırlanmamış. Majesteleri, aşağı inin. Müstakbel ailen salonda seni bekliyor. Biraz az makyaj yap, yoksa kızı vermezler. Acele et.
İşte böyle, biraz hastayım. Tansiyonum bir türlü düzelmiyor.
Selamünaleyküm.
<laughs> Ve aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Ve aleykümselam.
Bu benim damadım Azim.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Buyurun. O da geldiğine göre oğlunuz sayılır. Ama damadım diye tanıttınız. <laughs> Oğlum deyin. <laughs> Damat lafı sanki biraz garip hissettiriyor. Sen ne dersin Azim?
Haklısın.
<laughs> İyi anlaşacağız. Tabii eğer kızlarını bana verirlerse.
Ne iş yapıyorsun?
Ee, şu an üniversitede son dönemimdeyim.
Bölüm?
İşletme. Ayrıca şirketimizde staj yapıyorum. Haftada bir iki gün gidiyorum. Aslına bakarsan pek erken kalkamıyorum.
Ah, doğru. Haftada bir iki gün teşrif ederse şanslıyız. <laughs> Bize lütfediyor.
<laughs> Sağ ol.
Hangi üniversitedesin?
İngiltere'de. Yani açıktan okuyorum. Aslında gitmek istemiştim. Annemle babam göndermedi ama. <laughs> Ha?
<laughs> Aferin oğlum. İnsan nasıl olursa olsun eğitim almalı.
Baba bak, daha okulunu bitirmemiş bile. Hem düzgün bir işi de yok.
Kızım, zenginlik Allah'tan gelir. Hem zaten kendi işleri var. Okulu bitirince işleri o devralır. Ama bence haklısın, anne baba olarak gelirini öğrenmek bizim için çok önemli. Ama kızım, daha önemli bir şey var. Onu tanımak. Çevresi nasıl? Ailesi nasıl?
Baba doğru söylüyorsun ama bana biraz sorumsuz gibi geldi.
Babam doğru diyor. Aileyi ben de beğendim. Eğitimli, iyi insanlar. Hiç gösteriş yapmadılar.
Haklısın oğlum.
Ne yapıyorsun?
Sana bir şey söylemem lazım.
Söyle.
Bak, beni sakın yanlış anlama. Ama ben Hamza ile evlenmene razı değilim.
Tamam. Peki bunun sebebi ne?
O çok tuhaf biri. Bana sorarsan dürüst de değil.
Sanki onu uzun zamandır tanıyorsun.
Bazı zamanlar iyi tanıdığımız kişiler bize yabancı olurlar.
Ne?
Şey, sana söylemeye çalıştığım şey, bu iş içime sinmedi.
Dinle, bu... Bu işler nasip kısmet. Ve kimi seveceğimizi yalnız Allah bilir. Yani Hamza ya da başka her kim olursa bu konuda son kararı ben vermeyeceğim. Babam verecek. Ve onun doğru kararı vereceğine bütün kalbimle inanıyorum. Ama yine de içine sinmesi için bir şey yapmak istiyorsan eğer, bunun için bir şey var. Dua. Dua et de Hamza iyi bir insan çıksın. Ve bana dua edersen adım gibi eminim Allah bunu kabul edecek.
Alişba kesin bu konuyu Havar'la konuşmuştur.
Konuşmuştur. Sonuçta babası.
Ama Havar bana bu konuda hiçbir şey söylemedi.
Ne söyleyebilir ki Saman? O mantıklı biri. Konuyu anlamıştır. Hem zaten Alişba Hamza'yı çok sevse de Hamza hiçbir zaman onunla evlenmeyi kabul etmezdi. Yani biz karşı çıkmadık. Bunun bizle bir ilgisi yok. Bunu bildiği için Havar sana bu konuda baskı yapmaz, merak etme.
Halit, bu işte canımı sıkan bir şey var. İçime bir türlü sinmiyor. Hamza o kazadan önce bize hiç Rümeysa'dan bahsetmemişti.
Ah, hiç onsuz yaşayacağımı düşünmemiştim. Sonra fark ettim de neden hala bekliyoruz dedim.
Vay canına oğlum. Bu ne romantizm böyle ha? Güzel güzel. Seni seviyorum. <laughs> Oh. Keşke başka bir şey isteseydim bak. Onlar arıyor. <laughs> Alo? Evet, selamun aleyküm, buyurun. Sıddıkı Bey, çok teşekkürler. Bu bizim için onurdur, şereftir. Sağ olun, sağ olun efendim.
Lütfen beni utandırmayın.
Amca, ben size bir şey söyleyeceğim.
Tabii oğlum, söyle.
Ben düşündüm de izninizle bu gereksiz törenleri boş versek ve doğrudan evlensek olmaz mı?
Aa, inanılmaz. Bence de bu harika olur. Ee, hemen düğün yaparız ve kızımızı eve getiririz.
Ama beyefendi, bize hazırlık için zaman vermelisiniz.
Hanımefendi, ne hazırlığı, boş verin. Burada her şeyimiz var. Bu evdeki her şey Rümeysa'nın da, ha?
Beyefendi, nikah konusunda itirazımız yok. Hemen yapılması beni de mutlu eder. Ama düğün için bize zaman verin. Hamna ondan daha büyük. Önce onun düğününü yapmak istiyorum.
Ha evet, anladım. Hamna konusunda haklısınız. Ben de size katılıyorum.
Teşekkürler.
Ee Azim Bey, ne diyorsun? Düğün ne zaman?
Yakında.
Sen bir şey demedin.
Ee, kızım çay getir.
Evet.
Böyle nasıl olacak?
Ne?
Yani yüzünde hep aynı ifade oluyor. Ne zaman mutlusun, ne zaman değilsin açıkçası hiç anlayamıyorum.
Sence Hamza nasıl biri?
İyi. Yani ben beğendim. Ailesi de iyi. Niye? Seni rahatsız eden bir şey mi var?
Bence bu evlilik böyle birdenbire aceleye geliyor.
Hamna, üzülmene hiç gerek yok. Ben Hamza'yı soruşturdum. Ailesinde de, çevresinde de bir sıkıntı göremedim. Hep iyi şeyler duydum. Bence sen biraz fazla düşünüyorsun. Buna hiç gerek yok. Rümeysa bundan böyle benim de kardeşim. Ve onu üzecek bir şey olmasına asla izin vermem. Sen merak etme. Her şey yolunda. Bari şimdi biraz yüzün gülsün, olmaz mı? Sağ ol. Güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.